Arkadaşlar ben Nerf Gamer TR. Merhaba arkadaşlar.
Oyunsuz Mario'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan Yavuz. Bugün Nerf Gamer
Minecraft Survival bölüm 1'in hoş geldiniz ve iskelet var.
Aynen.
Evin içine gir. Evet olur. <gasps> Kapısı yok. Allah cezanı versin senin gibi evin.
Arkadaşlar fena FPS düşüşleri var.
Gel. Parkurlu eve gelin.
Çok pis laglar var arkadaşlar.
Kapısı var bunun.
Onu ben kırdım.
Gel. Parkurlu eve gel.
Nasıl gireceğim lan ben oraya? Arkadaşlar
Oğlum boş ver, parkurlu <laughs> eve gel. Bak şuradan şöyle sek. Şuradan böyle.
şu an çok pis. Pis söz Emre'ciğim. Şu an çok pis lag var.
Oğlum zombiler kapıyı kırar ya. Ne yapıyorsun? Dur biraz yemek de alalım. Yemek de alalım.
Hayır yok yok.
Sonra da kal, ben biraz havuç çalıp geliyorum. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Ben şunu düzelteyim geliyorum.
Dur birazcık da buğdaylarını sömüreyim.
Yalnız ben kaydı başlattım mı bakayım?
Ekmek falan yaparız.
Ses kaydını yapmış mıyım?
Aa bu.
Sesim iyi geliyor mu yalnız Emrecan?
Neyse ben geliyorum bekle. Abo, bilo. Koş koş koş.
Benim sesim iyi mi?
Ya biraz düşük ama bir şey olmaz.
Şimdi.
Birazcık daha iyi olması gerek.
Şimdi.
Birazcık daha yakınlaştı, tam olacak.
Şimdi.
İyi.
Şimdi iyi mi? Tamam. Şu an kulaklığı nereme taktım bilmek istemezsin.
İyi. Dur ben acıktım, biraz yemek yiyeceğim.
Dur dur dur.
Ha sana yemek atayım.
Az önce yere yattığını at bana tavuk ya da neyse tamam. Ya sabah olsa da kapıyı kapatayım.
Oh doydum çok şükür. Ekmek.
Sabah olsa şey yaparız. Ağaç odun keser. Ev yapar.
Yarın odun keseriz. İlk gün burada bir geçelim geceyi.
Gel kanka otur yanıma otur ya.
Öyle. Creeper'lar basmış burayı, bekle. Ben şuradan gizlice.
Gel içeri. Gel içeri gel gel.
Gizlice çaktırmadan geleyim şu an şöyle.
Ada sahillerinde bekliyorum.
Karşı evdeyim hey, bir pencereden baksana.
Yıllar ha? Tavşan eve girdi lan. Lan eve tavşan girdi. Kanka ben rakı masasını açtım.
<laughs> Bir gördüm.
Ada sahillerinde bekliyorum. Yıllardır gözünü bekliyorum.
Bak ben belediye meclisine giriyorum. Belediye meclisi iki katlı şöyle taştan ev.
Kanka ben rakı masasını açtım. Havuç da koydum üstüne. <laughs> Ben oturdum şarkı söylüyorum.
Aa, dışarıda.
Ada sahillerinde bekliyorum. Yıllardır Bekliyorum.
Ben durum raporu veriyorum. Şu an ben işte kuledeyim. En yüksek yerdeyim köyün. Burada bir iskelet var. Şurada bir creeper var.
Kule nere lan?
İki tane creeper oldu.
Gördün? Kule nere lan?
Şurada bir sürü... Ya şey belediye meclisi yok mu? Bir tane taştan şöyle dev gibi. O saçma sapan ev işte. Bir iskelet var, beni görmüyor.
Lan! Skeleton beni gördü.
<laughs> Abi,
Lan! Lan eve kaçamıyorum. Allah! Tamam oldu. O ne lan?
taştan yere gir. Full taştan yer var ya.
Açlık barım 3 olmuş bile. Kanka yemek bitti.
Of. Of, burası kalabalıklaştı. İki tane zombi, bir tane tavşan, bir iskelet, bir örümcek, bir örümcek daha, bir creeper.
Lan Ender amcayı gördüm, Ender amcayı.
Ben Enderman, Minecraft Pocket Edition'da ben Enderman'ı yumrukla öldürmüştüm abi kesin.
Ben Ender amcayı gördüm. Çok Ender'di.
Tabii Fırat, yanımda Fırat da vardı.
Yanıma gelmek istiyor abi. Evime gel ya. Rakı masası açtım 2 tane.
Burası çok güzel oğlum. Her şeyin tepede. Aydınlık da. Bak. Benim bir tane ekmek, dört tane havucum var.
Benim hiçbir şeyim yok. Devlet bize bakmıyor.
<laughs> Biz devletten kaçırdık. Şu an ben senin ismini görebiliyorum.
Al. Tamam kanka hadi ben
Yatak yok ki yatasın.
rakı masasını kurdum kardeş. Masaya havuç atayım. Son bir tane havucum kaldı zaten, onu da atayım. Rakı masası.
Bekle ya, yanına geliyorum hadi açalım. Şu an köy kuyusunun üstündeyim galiba. Kuyu galiba burası.
Kanka ben... Gel kanka hadi ya.
Bekle. Yok. Şu an senin
Ada sahillerinde bekliyorum. Yıllardır seni gözlüyorum.
şu an çatıdan giriyorum ha eve. Ciddi ciddi çatıdayım. Videoda görürsün sen.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Senin evin çatısındayım.
Kırıyorum zaten, altını kırıyorum, altını kırıyorum.
Dur, giriş buradan değil.
Buradan gel kırıyorum.
Şuradan hiç değil. Yoksa buradan mı? Yok değil.
Ya gel kırıyorum işte ya.
Şu.
Ben kırıyorum.
Lanet olsun düştüm. Neyse.
Kırıyorum ya.
Hii. Koş. Heh.
Kanka gel rakı masası açtım buraya 2 tane. Gel otur.
Sen aç mısın? Ne kadar açtın?
Kanka havucu at bakayım masaya.
Al, al ekmek sana al. Ekmek verdim.
Sağ olasın. Hadi kardeş karşıma otur, seninle bir şarkı söyleyeyim.
Bekle ben şuradan biraz mal kaçıracağım.
Ada sahillerinde bekliyorum. Yıllardır yolunu gözlüyorum. Neredesin lan?
Lan. Aa, geliyorum. Peşime zombi takıldı. <laughs> Kapıyı kapatmaya hazırlan. Lan Allah sen cezanı versin. Kapa kapa. Heh.
Ya 4 kaç FPS'te oynuyorsun?
Gelirse bilmem.
Bak sol üst köşede yazıyor kaç.
Ha tamam. Pardon. 20 FPS.
Ben 5 FPS'te oynuyorum.
<laughs>
Lan ne yaptın cama?
Kırdım ya, zombi gelirse buradan yumruk geçiririz.
<laughs> Ben ekmek getireceğim. Nimet ya.
Neredesin lan? Zombi gitti. İyi, iki tane daha ekmek yapayım. İki tane daha ekmek.
Gel kardeş sabaha kadar içek.
Ah, bir tane de ekmek ver. Al ekmek sana. Lan alma, iki ekmeği de attım. Lanet olsun blok yüzünden.
Çık.
Hey, ekmekler orada mı? Heh. İkisi de bana geldi, lanet olsun. Gel buraya gel. Ekmek vereceğim sana. Kitaplar. Oley.
Kitap okumayı sevmem.
Kitap. Gel kitap okuyak. Dur bekle gel. Gel ekmek vereceğim sana gel.
Keşke kitaplar dolu olsa da yırtsam sayfalarını. 13 tane kitabım oldu.
Dur, al sana ekmek al.
Boş kitap. Bende vardı ki lan ki ekmek. Alamıyorum.
Bir tane daha yaptım.
Ya şu Ender amcayı gören var mı? Gitmiş Ender amca. Ya Emrecan.
Ben birazcık daha mal kaçıracağım. En son zombi işimi yarıda kesmişti. Dur. Havuç yok ya. Havuç ekmek en güzeli. Allah geliyor. Creeper Reis geliyor.
<laughs> Gel. Ben burada dallarız diye böyle ona büfe açtım oraya.
<laughs> Adam.
Aa Ender amca, Ender amca bakma Ender amca, vallahi Ender amca.
Geri bak. Ha gördüm.
Ben bakacağım lan Ender amcaya.
Allah <gasps> Allah gördüm.
Lan Ender amca, ne yapıyorsun lan Ender amca? Aa geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor.
Allah ya. <laughs> Dal. Yumrukla dal. Yumrukla dal.
<laughs> Ben <laughs>
<laughs> Cadı da var.
kitapla dalıyorum kanka. Ekmekle dalıyorum, nimetle dalıyorum.
<laughs> Cadı da var, çok güzel.
Aa cadı geliyor. Cadı cadı gel lan cadı.
Bekle bekle, ben biraz yemek yiyeyim, öleceğim.
Kanka dışarı çıkabilir miyiz?
Yemin ederim Enderman gelince ödüm bokuma karıştı, yemin ediyorum.
<laughs>
Neyse ben bundan sonra yere bakacağım. Boyuna bükükler.
Ben Ender'ın gözüne baktım. Dur Ender.
Allah.
Allah!
<laughs> Kapıyı açtım, hadi gel.
<laughs> Lan oğlum çok pis lag var lan.
Kapıyı açayım. Çabuk gel çabuk.
Çok pis lag var lan. Lan Allah git hadi kapıyı kapat, kapıyı kapat. Oh. <laughs>
Ender.
Ender amcaya vuracağım derken o bana gömdü bir tane.
<laughs> İyi, al sen yemek vereyim mi?
<laughs>
Bir tane ekmeğim var.
Benim 3 tane ekmeğim var. Ender amca. Ender Allah!
<laughs> Gel hadi gel.
Lan yere düştüm. Yere bak, yere bak, yere bak, yere bak.
Ben de yere bak.
Ender amca bizden üşendi artık dedi. Yeter lan sizden çektiğim.
Abo. Nasıl bir canı oğlum ya?
<laughs>
İlk bölümde Enderman mi olur?
Ender amca.
Bakma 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 lan. Allah'ın canı.
Allah. <laughs> Geliyor mu? Yüzüne baktım.
<laughs> Kudurmuş şekilde geliyor.
<laughs>
Bakma lan.
Ben onu işkence çekeceğim.
Yumruk. Dur.
Ender amca. Ender öldürmeye çalışıyorum.
Dur seni bulup
Ender ekmekle dalıyorum. Ne kadar büyük şeyim ben.
öldürürsün kanka, sen güveniyorum.
<laughs>
<laughs>
Ne canı varmış be. Öldü mü?
Ah çok. Hayır. Bir yere ışınlandı.
Aa, buraya ışınlamış be. Ya. Kaçıyor, yemiyor ya. Yemiyor deme la Ender amca. Ana.
Gel lan. Adam sana teki cadı var, cadı lanet olsun cadı.
Güneş doğmuş.
Allah seni. Enderman mı?
Dı. Kanka biz kaçak mı?
Ha. Elinde iksirini de hazırlamış geliyor. Adam mısın la sen la? Sen hayırdır la?
Ben ekmekle dalıyorum. Günah keçisi olacağım. Gel gel.
Aa, Creeper. Creeper kullanırsak eğer biz bunları daldırtırız. Ha. Creeper patlatırız.
Ağaç yok. Gel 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 gel. Bir şey buldum.
İkisi patla Creeper patla.
Gel gel. Abi beni takip et.
Creeper Zehirlendim lanet olsun. Süt mü bir şey yok mu? Süt yok mu süt?
<laughs> İnek yok ki.
La ölüyor o zaman. Bekle beni.
Gel gel.
Zehirlendim ben. Zehirledi beni işte it oğlu it.
Koş işte.
Ha suya atlasam <laughs> geçemem. Ölüyor o zaman. Oğlum gel eşyalarımı al. Gel itemlerimi al lan.
Allah kapattım.
Oh. Ölmüyorum. Ha, ölüyorum. Ne oldu belli değil. Ah yaşayacağım. Oğlum köyü terk etmeseydik patateslere dalıp kaçalım. Patates de alalım. Patates güzeldir, önemlidir. Aa no, oğlum sen mi vurdun? Ha iyi sen vurduysan. Cadı madı enderman falan. Ne kadar boklu bir yere düşmüşüz. Aa cadısı da yüzemiyor mu ya? Niye gelmiyor bu? Zaten tükürdüm. Oğlum gel şu cadıyı öldürek. İksirimiz falan olur gel. Kullanırız iksiri.
Neredesin?
Köydeyim. O bahtsız lanetli köyde. İtem yok. Aa, ne item lan? <gasps> Creeper. Güzel Creeper. Patla hadi.
Gel cadıya geçtim. Öldürüyorum. Cadıyı öldürüyorum.
Tamam patladı. Sağ salim patlattık. Tamam gel cadıya dalıyoruz.
Cadı yüzüyormuş.
Sen adam mısın la sen? Aa bana dalıyor lan olsun. Oğlum gel azıcık yardım et.
Ben ona pusu kurdum, arkasından girişeceğim. Ula.
<laughs> Seni artık takmıyor ha. Vuruyorsun hala bana geliyor. Seni takmıyor.
<laughs>
Cadı seni takmıyor <laughs> değil. Ya lanet olsun ya. Sütünüz bir şeyiniz yok mu? Siz ne kadar fakir bir köysünüz. Ölüyorum hala ya lanet olsun.
Cadı ölmüyor.
Yumruk atarsak ölmez tabii. Ah ben ölüyorum çok güzel. Köpek gibi ölüyorum. Ah çok güzel.
Bana yavaşlık yaptı ya.
Ah. Oğlum ya çok bahtsızım. Canımı bir görsen. Neyse dur patates alıp kaçayım ben.
Nereye kaçıyorum ben, bu cadıyla savaşıyorum.
Yanına kaçacağım.
Ya zehirledi beni.
<laughs> Zehirlenmek çok kötü bir şey abi.
Taş yok mu taş?
Ben bir Minecraft'ta mod indirmişim, taş atabiliyordum ha. Ve can da götürüyordu. Güzeldi. Çok güzel. 34 adet taşımız oldu.
Bu yalnız bu ölmüyor gerçekten.
Bu toprakları sömüreceğiz. Aa, neyse.
Ölmüyor bu.
Havaya patates çıkıyor. Havuç çıksın lan yeter.
Şaka maka hakikaten ölmüyor ya bu. Aba beni iki kere zehirledi, çabuk koş.
Adam mısın lan sen?
Hayra beni zehirlemeye başladı.
Aa, zehirli patatesim oldu. Yiyek mi?
Gel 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 sen. Ekmek alayım elime. Ekmekle döverim bari. Ne ölüyorum ya.
Kanka yaşayacaksın.
Yarım canım kaldı, öldürsem şaşma.
Benim de hep yerim canım kalıyordu, hep yaşıyordum. Ölmüyor bu yalnız. Ve bana da beni de takmıyor. Ve birisi bana vurdu. Aa pardon pardon kanka pardon. Gel ben arkadan sen önden dalak.
<laughs> Ölmüyor ki bu.
<laughs>
Ya burnundaki bene.
<laughs> Bir bana bir sana.
Resmen voleybol oynuyoruz ha. Lan Allah senin cezanı versin. Niye takım arkadaşımı öldürüyorsun götür.
Yalnız sen bana...
Gavat. Piç kurusu.
Sus.
Ha tamam.
Lan hayır deli Allah.
Gavat. Gavat.
Nereye düştüğümü bilmek istemiyorsundur.
Ölmüyor ya, ben gidiyorum. Kaçıyorum ben.
Benim yanıma gelmeye çalış. Ben çok uzaklardayım.
Köyde misin?
Keşke. Çıkışı yok ya buranın. Ha, buldum.
<laughs> Tuzak kurmuş. Serverda lag var ama yine bir gideri var. Öyle kötü bir lag değil. İyi laglı adam.
Laglar ne zamandan belli iyi oldu.
Mesela ben GTA 5 online oynuyordum.
Köye...
Team Deathmatch'te de lag yüzünden bütün oyuncular serverdan koptu.
Neyse köye gel köy. Ya da sen benim adımı görüyor musun?
Birinci oldum.
Gel ağaç toplayak.
Çürük et, oraya. Çürük et yiyeyim.
Köye gel köye.
Şimdi zehirli patates yiyeyim. Oh doydum. Köydeyim zaten şu an.
Köye gel köye. Ha gel, gördün mü? Hadi gel beni takip et.
Neredesin göremedim.
Ev yapmaya başlamalıyız.
Ha gördüm gördüm. Arkandasın.
Gel sen ağaç kas. Ben de ağaç kasıyorum. Aynı ağacı kasmayak.
Yalnız kasmak.
Tabii oğlum 27 tane odunum oldu. Şaka yapmıştım.
Ah.
Daha 2 tane oldu. 3 tane oldu.
Hayırlısıyla bir crafting table yapak.
Crafting table en son. Önce bir evimizi yapak.
Ya, balta malta yaparız ya.
Hayır.
Fena mı?
Önce bir crafting table. Aa, öncelikle. De yalnız sen yanlış ağaçları kesiyorsun sanırım. Onları kesmeyeceksin.
Huş ağacı ya, bir şey olmaz. Huş ağacı bunlar. Huş. Muş ağacı.
Çok kaliteli bir ağaçtı, severim.
Muz ağacı, muş ağacı.
Birazdan kapat.
Ah, hile yok mu ya? Keep inventory yazın en azından. Bir de toggle downfall yazar. Şu yağmurdan nefret ediyorum.
10 dakika. Çünkü 10 dakika. 10 dakika videonun yarısını çünkü. 10 dakika sonra. O zaman kapımı kapat. Bu videoda nasıl kapatayım?
Emre.
He efendim.
Ben kapatıyorum.
Şimdi mi?
Bu videoyu kapattım. Kaç dakika oldu ya?
Tamam, kaç dakika oldu bakalım, ona göre kapatalım. Ama az oldu ya, çok olmadı oğlum.
Kapatayım baba.
Çok az oldu.
Yok oğlum ya, babam kızıyor.
Tamam. Dur, benim dikem yok. Nasıl kapatacağım?
Ya da ben nasıl kapatacağım hakikaten. Hadi neyse. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Kaldığımız yerden devam edelim.
İyi günler, iyi yayınlar.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.